Merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlerle YouTube'a nasıl video yüklenir onu göstereceğim. YouTube'u açıyoruz. Yükleye basıyoruz. Ve buraya masa üstünüzdeki çektiğiniz videoları alıp buraya sürüklüyoruz. Veyahut da oraya basıp seçiyoruz. Buradan kafadan sallıyorsunuz. Ben şöyle sallayayım. Bu yükleniyor diyor. Bu yüklenince bir dakika kaldı. Para kazanma var. Buradan para kazanmayı falan açabiliyorsunuz. Oraları hiç girmeyelim. Sonra bu %100 olduğu zaman yayınla diyoruz. Buraya da açıklama yazıyorsunuz. Mesela ben YouTube kanalımın linkini vereyim. Sileyim şöyle. Sonra bu %100 olduğu zaman yayınla diyoruz. İzlediğiniz için arkadaşlar, bu video biraz kısa olmuş olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.